İlknur'un Tasarım Atölyesi'nden herkese merhaba. İlknur Öztürk ben. Şimdi başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlık bilekliği örerken böyle benim gibi bir tane ipiniz azalırsa ne yaparız? Şimdi ondan önce benim bundan önceki videom bu bilekliğin şöyle yapılışını, üçgen başlangıç ve luplu başlangıç aşamasını ve bitişini gösterdiğim bir video. Ama ben bunu örerken bakın bu şablonda böyle beyaz renk daha fazla gitti. Daha fazla görünüyor ve onu da orada da söyledim. Demek ki böyle çok olan rengi biraz daha fazla kesmekte fayda var. Ama olmadı diyelim. Ben aslında fazla keserdim bunu da yeter diye düşündüm. Benim bileğim de biraz kalın olduğu için. Şöyle şu kadar kaldı zaten. Yani beyaz ipliğim azdı. Dolayısıyla eksik, yani bu ayrıydı. Yani buradan kesmedim zaten. Bu ayrı bir şeydi. Burada tamamını kullandım elimdeki beyaz ipliğin. Dolayısıyla muline iplik kullanıyorum. Dolayısıyla yetmedi ve beyaz renk burada daha fazla kullanıldığı için gösterdiğim gibi yetmedi. Şimdi mumlu iplik ya da paraşüt ipi kullansaydım işte hemen yapıştırabilirdim, yakabilirdim. Bunları yakmıyoruz, yakamıyoruz pamuklu iplik olduğu için. Bakalım şimdi ben ne yapacağım? Şimdi benim elimde böyle şöyle 50 numara diyor çizmelinin dantel ipliği diyor ama 50 numaradan da bayağı ince. Ben bunu zamanında hapishane işi vesaire örerim diye birkaç renk almıştım. Şimdi bunu değerlendireceğim. Yani bunu kullanacağım. Şimdi bu muline iplikler 6 kat biliyorsunuz. Şimdi buna uygun olarak bakıyorum şimdi bir kalınlık elde etmeye çalışacağım. Şimdi bu 2 kat yaptım. Bakayım. Şöyle şuradan ne oldu? 3 kat oldu. 4 kat. Evet, 4 kat. 6 kat değil de 4 kat bile bir tık kalın gibi de oldu ama şöyle bir bükeyim. Yani bir tık da bakayım. Şöyle bükeyim. Mecburen bunu katacağım buna. Yani yapacak bir şeyim yok. Sanki 3 kat, 3 katta bir tık ince gibi geliyor.
3 kat yeterli. Yeterli diye düşünüyorum. Şöyle 3 kat yaptım. Umuyorum olacak. Bir makasım nerede acaba? Evet. Şöyle kestim. Ve bunu da ikiye böleyim. İki tarafına ekleyeceğim ya. Şimdi tam olarak şablonuma göre tam olarak buradaki beyaz ipliğimi sarı ipliğime çalışmam gerekiyor benim. Şöyle tam olarak bunu buna çalışmam gerekiyor. Bir kere daha iyice kontrol edeyim şablonumdan. Evet. Şimdi bunu yokmuş gibi kabul ediyorum. Ve bunu şöyle biraz mesafe bırakarak şöyle yerleştiriyorum. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi bunu buna şöyle altından geçireyim. Evet. Şimdi bunu dediğim gibi çalışacağım. Bakalım kalınlığı nasıl olacak. Evet. Fena olmadı. Yine aynı şekilde geldiğimde bu beyazın yerine de onu da geriye atıyorum. Bunu da yine mandalımın altına tutturuyorum. Bunu da tutturayım hatta. Şöyle kafanız karışmasın. Bunu da şimdi böyle sola doğru çalışıyorum. Şöyle. Şimdi devam ediyorum. Şimdi öbür sırada göstereceğim ne yapacağımızı.
Şimdi yine iki beyazı birbirine düğümlüyorum. Geliyorum. Şimdi bu sırayı aslında bunu bitirdikten sonra bunu yapmam daha mantıklı. Ama şöyle bakın. Bunları, bu iplikleri şöyle bir büyük gözlü iğneden geçirip düğümlerin arasına gizleyeceğim. Şöyle düğümlerin bakın içinden geçerek bunu böyle biraz daha yürütebilirsiniz. Diğerlerini de örgüm bittikten sonra bu tarafa doğru düğümlerin içinden geçireceğim. Bu taraftan hiçbir şey belli olmaz. Böyle örmeye devam edeceğim. Evet, bakın biraz daha devam ettim örmeye. Böyle böyle daha iyi olacak. Buradan şu ek yerleri, burada eklediğimiz yerler, şöyle ikisini yan yana düğümleyebilirim. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şu teki niye buna karıştı? Evet, şöyle bir tane düğüm atmıştım zaten. Şöyle kısacık kesebilirim. Ya da öyle gösterdiğim gibi iğneyle böyle geçirip buradan böyle düğümlerin arasından geçirebilirim. Ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Bunları kısacık keseceğim. Hiçbir şey olmaz bunlara. Bu benim olacak nasıl olsa. Hani şey olmaz. Şöyle bir minicik bir düğüm. Ama işte bu düğümlerin arasından da geçirebilirsiniz ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Bakın hiç örgüde herhangi bir sıkıntı yok. Renk de hani bir tık daha beyaz gibi bu. Ama böyle devam ediyorum. Şöyle beyazlar burada. Biraz daha öreceğim. Yani şu desenini tamamlamam lazımdı. Böyle bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve videolarımı hype etmeyi ihmal etmeyin. Bu bilekliğin videosunu da izlemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, pozitif kalın, hoşça kalın.